Piyasada bu kadar sahte dolar var mı yok mu? Bu konuya geçeceğiz de izleyicimiz yazmış. 3 harfli bir market ve o markette bir koli yumurta 30'lu o kolide 144 lira olmuş. Tanesi ne kadara geliyor? 4,5, 4,8 hani buralara geliyor. Bir yumurta. Emekli ne söylüyor? Geçinebilmek için bir yumurtayı bölüşerek yiyen emekliler var bu memlekette. Geldiğimiz yer burası. Bir de bakalım o zaman hadi sahte dolar var mı yok mu?
Dolarlar şimdi şu anda sıkıntılı. Makinalara güncelleme gelecekmiş.
Son günlerde 600 milyon dolara yakın sahte paranın piyasaya sürüldüğüne dair iddialar bir maksada matuf olup külliyen yalan ve saptırmadır.
Sahte dolar muamması sürüyor. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin külliyen yalan dediği dakikalarda Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 4 şüphelinin yakalandığını duyurdu. Üstlerinden 20 bin dolarlık sahte para çıktı. Sahte 50 ve 100 dolarlık banknotları dolaşıma soktukları iddiasıyla gözaltındalar.
Merak edip soruyoruz. Acaba bu tür haberlerin bu kadar yaygınlaştırılıyor olmasında fiziki döviz talebini sınırlamaya yönelik bir çaba da söz konusu olabilir mi?
Spekülatif bir hareket bu. Yoksa ben hiç kimsede de bir yani böyle sahte dolar görmedim. Nedenini ben de bilmiyorum tabii. <laughs> Onu konuşamıyorum daha doğrusu. <laughs>
Piyasaya 600 milyon dolar sahte banknot girdiği iddiası üzerine Merkez Bankası ve Türkiye Bankalar Birliği'nden peş peşe açıklamalar geldi. İddia yalanlanmadı. Kontrollerin sürdüğü belirtildi.
Dolar bozacak mı? Bozmadılar.
50 dolar mı var yanınızda?
Evet.
Kaç tane var bundan elinizde?
6 tane var, 300 dolar.
Sizce bu gerçek mi sahte mi?
Gerçek ya.
Emin misiniz gerçek olduğunu?
Eminim tabii gerçek yani. Bu bence oyun yani. 300 dolar.
Nasıl bir oyun bu sizce?
Vallahi bilmiyorum da bence büyük bir oyun herhalde.
Kim oynuyor?
Yani, vallahi bunu herhalde yukarıdakiler oynuyor yani. Alttakiler değil. Alttaki bir adam yapamaz bunu.
Paranın kalbi kapalı çarşıdaki döviz büroları hala sahte dolarla gerçek doları birbirinden ayıracak olan yazılımı bekliyorlar. Kimine göre beyaz dolar, kimine göre eski dolar hala alımını yapmıyorlar.
100 dolarların o eski dedikleri, beyaz dedikleri, tabir ettikleri onların hiçbiri geçmiyor şu anda.
Döviz bürolarının alım satım işlemlerini bıçak gibi kesmesi bize göre Türkiye'ye yönelik bir operasyondur.
Aslında bence bu biraz operasyon ama neyse.
Ne operasyon?
Oraya girmeyelim.
Var mı dedi?
Bankalar almadığı sürece burada hiçbir döviz bürosu almaz. Bankaları açsınlar, biz de alalım.
Çok gelen oluyor mu?
Var. Var ve insanlar mağdur.
Tırlarla taşınması gereken Fiziki olarak oldukça çok yer tutan dövizden bahsediyoruz. Fiziki döviz talebinin sınırlanması gibi bir sonucun da ortaya çıktığını görüyoruz.
CHP'li Karatepe'ye göre 600 milyon dolarlık sahte para fiziken de mümkün değil. Ancak varılan noktanın tam da hükümetin tercih edebileceği bir yer olduğuna dikkat çekiyor. Hala sahte dolar var mı yok mu, varsa ne kadar, ülkeye nasıl girdi ya da üretildi resmen açıklanmıyor.
Bunu ancak devlet çözüm bulur. Şu an piyasadan dolar almaya korkuyoruz.
Şimdi böyle bir kaos yaşanıyor piyasalarda. Bir oyun olduğunu söyleyen ya da oyun olduğunu düşünen kişiler de var. İşte ne bileyim biraz böyle arttırmışsınız maaşınızdan 100 dolar, 200 dolar, 300 dolar. Yola gideceksiniz, bozdurmak istiyorsunuz. Başka paranız da yok. Yok diyorlar, bozdurmuyorlar. Hastanede işiniz olabilir. Hayır, bunu da yapamıyorsunuz. Burada bir problem var. Bunu nasıl aşacağız acaba? Gerçekten de bir oyun var mı? Uluslararası finans uzmanı Doktor Murat Kubilay şu anda Çalar Saat'te. Ne olduğunu, hani dolarda da ne olduğunu kendisine soracağız. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş buldum.
Ne oluyor?
Şimdi normal şartlarda işin bir kökenine, daha geçmişine gidelim. Esasında fiziki paranın, fiziki altın da dahil olmak üzere bu kadar önemli olmaması lazım. Elektronik ödeme sistemleri gelişmiş, finansal sistemi gelişmiş. Hani her şeyin bankada bir döviz hesabı açarsınız. İlla Türk lirasına güvenmiyorsanız tercih edebilirsiniz. Uzun vadede daha faydalı, getirili olacağına inanırsınız. Banka hesabında tutarsınız. Ama yapmıyorsunuz çünkü bir güven eksikliği var. Pekala, o zaman siz bunu bizzat kasada saklamak istiyorsunuz veya evinizde yastığın altına koymak istiyorsunuz. O zaman fiziki olan ihtiyacınız var. Devlet burada şu garantiyi vermesi lazım. Ülkeme giren çıkan büyük para birimlerinde dolar, avro, sterlin, bunların doğruluğunu, sahte olmadığını ben kontrol ederim. Bunu da bankalar artı döviz büfeleri, döviz bürolarıyla birlikte yapmaları lazım. Fakat son dönemde bununla ilgili çok fazla spekülasyon çıktı. Şimdi normal şartlarda sahte para nasıl girer buraya? Türkiye'de para, yani sonuçta biz dolar basmıyoruz. İthal edilen bir şey. Fiziki bir mal gibi düşünün. Bir bankanın elinde yeterince efektif fiziki döviz kalmazsa ne yapar? Telefon açar. Bize genelde bunlar İsviçre'den veya Londra'dan gelir. Uçakla gelirler. O büyük para arabalarıyla giderler. Buradan sahte para gelmesi mümkün değil. Bunlar çünkü doların asıl basıldığı yerden gelen paralar. Peki o zaman başka nasıl gelebilir? Demek ki kaçak yollarla giren para var. Demek ki sınırlardan geçen veya deniz sınırlarından tekneyle geçen veya uçaklarla getirilen, yeterince denetlenmeyen, kirli işlerden kazanılan, kaçak bir şekilde sorulan dövizler var. Eğer bu kadar büyük miktar varsa. Miktarın büyüklüğünü şöyle vurgulayayım. Şimdi 600 milyon dolar tabii ki bireyler için çok büyük para. Ama finansal sistem trilyon dolara vardığı için o kadar da büyük bir para değil. Ama dolar olunca farklı, fiziki dolar olunca farklı.
Şimdi kabaca Türkiye'de bankaların ve Merkez Bankası elinde ortalama 15-16 milyar dolar fiziki dolar olur. Daha fazla değil. Gerisi büfelerdedir, döviz bürolarıdır veya vatandaşlar. Onu ölçemiyoruz çünkü kayıt dışılık çok fazla. Yurt dışına giriş çıkışlar var.
Evet.
Neticesinde 600 milyon dolar Merkez Bankası ve bankanın elinde tuttuğu miktar için çok büyük para. Eğer gerçekten bu kadar büyük sahte para varsa bu çok büyük bir suç. Bunu devletin görmemesi mümkün değil.
Var mı peki? Yani siz şimdi yani piyasanın nabzını da tutuyorsunuz. Var mı bu?
Şimdi bunu adli inceleme yapmadan bilmek çok zor. Çünkü bizim de ayırt edebileceğimiz bir şey değil.
Evet.
Fakat şunu söyleyebilirim ki bu kadar büyük bir miktar varsa bu günlük ticareti etkiler. Çünkü her ne kadar döviz cinsi ticaret yapılmasın dense de bu dönüyor. Bazı işlerin doğası gereği, örneğin turizm gibi. İkinci olarak şu çok önemli. Türkiye'de uzun zamandır altın kaçakçılığı konusu konuşuluyor. Yani bu geleneksel olarak 50 yıldır var.
Evet.
Ama son dönemde Mayıs 2023 seçimlerinden sonra bir Türkiye'deki cari açığı azaltmak amacıyla şöyle bir politika uygulanmıştı. Altın miktarını yurt dışına ithal ettiğimiz miktarı sınırlayalım. Belli bir kota verelim, yaklaşık 12 ton aylık. Geriye kalanı da işte nasıl tamamlayacağız? Merkez Bankası kendi elinde varsa vatandaş kendisi yatırsın. Yetmiyorsa ne oluyor? Maalesef bir kaçakçılık riski oluyor. Belki de altına yatırım yapmak isteyenler altını bulamadılar, bu yolu kullandılar. Veya nasıl altın kaçak geliyorsa, nasıl bu işlemler içerisinde oluyorsa bir benzeri döviz için de aynı şekilde yaşandı. Son dönemde bununla ilişkinde dedikodular da iyice arttı. Dolayısıyla dikkat etmek lazım.
Yani bu sahte dolar değil de kaçak dolar olabilir mi? Burada konuştuğumuz aslında.
Tabii zaten olağan yöntemlerle bunu ya bankalar ya Merkez Bankası uçakla özel İsviçre'den, Londra'dan getirirler. Burada hiçbir sorun yok. Bu tertemiz dolarlar bunlar. Yoksa hiç kullanamayız. Ama bunun harici gelen para eğer içeride de bir dolar basma makinesi, yani sahte dolar basma makinesi yoksa ki ABD'ye düşman olan, iyi olmayan rejimlerde bunlar olur. Tarihte hep bunları görmüşüzdür. Karşıdaki ülkenin zarar vermek için onun parasını basarsın. Ama bunlar düşmanlık durumu olur. Türkiye'nin ABD'yle tabii ki böyle bir şey yok. Hiç kimse böyle bir şey beklemez. Bazı konularda anlaşamayız ama bu tabii ki suç olur. Ama eğer bu şekilde içeride bir sahte para üretme mekanizması yoksa ki hiç zannetmiyorum. O zaman mutlaka dışarıdan kaçak yolla geliyordur. Bu kirli para da olabilir, temiz para da olabilir ama kayıt dışı para.
Nasıl koruyacağız kendimizi biz?
Vatandaş tabii ki böyle durumlarda genellikle bankaları tercih etmeye çalışacak. Burada döviz büfeleri, büroları aleyhine onlar güvensizdir diye bir algı yaratma amacım yok. Bunu da altını çizeyim. Ama bankalarda en azından aldığınızı belli edip de geri dönüş olabilir, bunu tercih etme olacaktır. Aslında bu çok sağlıksız bir durum çünkü bu büfeler de gayet iyi çalışıyor, bu kurumlar da iyi çalışıyor.
Evet.
Bunun haricinde yine dövize endeksli mevduat, yani döviz tevdiat mevduatları bir süre en azından bu sürede bankada tutayım da sonra bu işler yatıştıktan sonra devlet bu işin arkasını aydınlattıktan sonra ben tekrardan fiziki dövize geçerim, tercih edilebilir. İlla bir Türk lirası cinsi Dışında bir varlığa yatırım yapmak oluyorsa altın veya avro veya sterlin, bunlar da güçlü para birimleri. Alım satımda benzer marjlar oluyor. Bunlar da denenebilir.